Hepinize merhaba arkadaşlar. Ramazanınız hayır, hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim yani.
Evet doğru.
Ha, ha, ay mübarek olsun arkadaşlar.
Ramazan mübarek olsun herkesin.
Bugün Ramazan davulu çalacağız. Ve artık gerçekleştireceğim bir şey yapacağız. Gece on ikide dışarı çıkacağız. Alkış.
Alkış hadi. Kapıyı kapat hadi başla.
Ama arkadaşlar insan, polis gelmez inşallah. Polis gelir, oraları durdururuz. Polis gelirse hemen kaçacağız eve. Dur kapıyı kapatayım. Gençler üç haftadır video atamıyorum.
Hadi.
Bayanlar, herkes işte, bayanlar ve erkekler.
Hadi hadi başla bir şey hadi.
Başlıyorum. Yani kafama göre Ramazan davulu çalarım, tamam mı?
Çal bakalım güzel ver. Rım para rım hadi başla.
Ya tamam tamam ben nasıldı, dur ay, düşüneyim, durdur bir.
Başla başla başla.
Tamam tamam dur bir dakika.
Dım para dım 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 para dım pım.
Tamam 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 ben ayarlarım, sen söyleme.
Yaklaş.
Dur karıştırdım. Dışarıda çöktüreceğim o saat on ikide böyle bir, bir vuracağım böyle pat pat. Her yer her yer bütün mahalleye duyulacak ses. Hadi başlıyoruz. <laughs> İnsanlar bir de aşağı gelip bir abi bir fotoğraf çekilebilir miyiz diyorlarmış bir de.
Ha.
Dedem ben TikTok hesabımız kapandı bu arada arkadaşlar. on yedi binlik hesabımız. O aşağı bırakacağız arkadaşlar linkini, oraya gidebilirsiniz. Çok üzgünüz değil mi baba?
Bırakamayız. Link kapalı şu anda. Öyle bir şey yapamayız. Hadi.
on yedi bin, iki yıldır bak. iki yıldır.
Neyse hayırlısı diyelim boş ver.
Aynen baş, hadi çalıyorum. Dur bir güzel bir Ramazan davulu çalalım. Canlı yayın ayarlayabilir miyiz bunu?
Hadi babacığım. Hadi yakışıklı oğlum benim. Hadi çal.
Hadi hadi. Hadi hayır bir şey demeyeyim. Hadi boş ver. Dur. Dur. Bir dakika. Ha bu bu. Bu bu. Bak şimdi. Dur bir dakika. Ramazan geldi.
Hoş geldin. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Hoş geldin.
Hayırlı Ramazanlar.
Görüşürüz gençler.
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bye bye.
Boş ver.